Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu derste 7. sınıf tam sayılarda çarpma ve bölme işlemleri, yani ilk ünitenin ilk konusunu işleyeceğiz. Tam sayılarda çarpma işlemi nasıl yapılır, bölme işlemi nasıl yapılır, özellikleri, kuralları, neyleri, cartları, curtları ne varsa işleyeceğiz. Belli başlı bilmeniz gereken birkaç şey var zaten ve sadece tam sayılar değil, mesela tam sayılar konusundan sonra 7. sınıfın ikinci konusu ünitesi rasyonel sayılar konusu var. Burada da bu bilgilerinizi kullanacaksınız. O yüzden burası önemli bu konular. Öncelikle tam sayılarda çarpma işlemi nasıl yapılır? Tam sayılarda çarpma işlemi ve tam sayılarda bölme işleminde sizi sınavlarda, yazılı sorularında da, TEOG'da ya da artık sınav sistemi değişse de hangi sınavda olursa olsun elemeye çalıştıkları aslında yegane yer var, işaret konusu. Bilmemiz gereken iki şey var. Birincisi, aynı işaretli iki tam sayının çarpımının sonucu pozitiftir, yani artıdır. Mesela artı 2 ile artı 4'ü çarptığımız zaman ilk önce işaretlerine bakacağız. Bu tarz sorularda işlem yaparken işin içinde artı, eksi işaretler girdiği zaman, ki her zaman girecek, yapmanız gereken ilk şey, size tavsiyem işaret analizi yapmanız. Yani bu işlemin, böyle bir soru var karşımda, bu işlemin sonucunun işareti ne olacak? Önce ona bakın. Artı var burada. Artı 2. Bu da artı 4. Tabii ki burada sorularda size artı 2 çarpı artı 4 diye çıkmaya da bilir. 2 çarpı 4 de diyebilir. Bildiğiniz gibi burada bir şey işaret yoksa onun işareti artıdır. Pozitiftir yani. Artı ile artıyı çarptığımız zaman, yani aynı işaretli iki tam sayı gördüğünüz gibi sonucumuz artı çıkacak. İşaretimizi belirledikten sonra 4 işlemi yapıyoruz. 2 kere 4 kaçtır? 8'dir diyoruz. Burada da aynı şekilde artı 8 artı 7. İkisinin de işareti aynı. O halde sonucumun işareti de artı olacak. 7 kere 8 kaçtır? 56'dır. Burada eksi 6 ile eksi 3'ü çarpacağım. Eksi 6 işaretine eksi. Burada işaretimle 3'ü de onun da eksi. Yine aynı işaretli. İki tane aynı işareti tam sayı çarparsam sonuç ne oluyordu? Pozitif oluyordu. Yani sonucumun işareti artı olacak. Daha sonra işlemi yapıyorum. 3 kere 6 kere 3 kaç? 18. Yine burada eksi 9 ile eksi 10'u çarpıyorum. Eksi eksi artı yapıyor. 9 kere 10 90 çıkıyor.
Yine aynı şekilde burada da eksi ile eksili bir sayı çarpılmış. İki negatif sayının çarpımının sonucu pozitiftir. Aynı işaretli iki tam sayının çarpımının sonucu çünkü pozitiftir. Daha sonra işaretimi belirledikten sonra sonucun işaretini 4 kere 7 28 yapar diyorum. Sonuç artı 28 yapıyor. Yine burada artı 3 ile artı 12'yi çarpıyorum. İkisi de artı olduğu için, ikisi de aynı işaretli olduğu için sonucum da artı oluyor. Daha sonra 3 ile 12'yi çarparsam 36 yapar. Burada eksi ile eksiyi çarpıyorum. Aynı iki işaretli tam sayıyı çarptığım için sonucum pozitif oluyor, artı oluyor. Daha sonra 4 işlemi yapıyorum. 5 kere 6 30 yapıyor. Ve burada da yine eksi ile eksiyi çarpar isem aynı işaretli iki tam sayının çarpımının pozitif olmasından dolayı sonucum artı oluyor. 11 ile 8'i çarparsam da 88 oluyor. Yani bilmemiz gereken neymiş? Aynı işaretli iki tam sayıyı çarparsam sonucum pozitif olur. Pozitif ne demekti? Artı demek idi. Gelelim şu zımbırtıya. Bir tam sayı eksi 1 ile çarpılırsa işareti değişir. Aslında bu ekstradan bir kural olarak öğrenmeyin bunu. Birazdan zaten farklı işaretli iki tam sayı çarpılınca ne olacağına bakacağız hep birlikte. Ama neymiş? Bir tam sayıyı eksi 1 ile çarparsak o tam sayının sadece işareti değişir. Mesela artı 1'i eksi 1 ile çarparsam artıydı. Ne oldu işareti? Eksi oldu. Kendisi değişmedi. Burada da eksi 1 ile eksi 7'yi çarparsam bunun işareti eksiydi. Sadece işareti değişiyor. Artı 7 oluyor. Yine burada eksi 11 ile eksi 1'i çarpar isem eksi 11'in işaretine eksi. Ne oldu? Bu eksi artı oldu. Sayıya bir şey olmadı. Eksi 1 ile artı 70'i çarparsam ne oluyor? Eksi ile 1 ile bir tam sayıyı çarptığım zaman bu sayının işareti değiştiğinden dolayı artı olan işareti eksi olacak. Sonucum eksi 70 olacak. Yani neymiş? Bir tam sayıyı eksi 1 ile çarparsam bu sayının işareti değişiyormuş. Gelelim zıt işaretli, yani farklı işaretli iki tam sayıyı çarparsam ne oluyormuş? Sonucum negatif oluyor. Hemen örnekler üzerinde pekiştirelim. Artı 12 ile eksi 2'yi çarparsam birisi artı işaretli, öbürü eksi. Yani biri pozitif, bu pozitif bir sayı, bu da negatif bir sayı. Pozitif bir sayı ile negatif bir sayıyı çarparsam sonuç her zaman negatif çıkar. Önce bu işlemi yaparken işaret analizi yapıyoruz. İşaret analizi. İlk önce bulduğunuz sonucun işaretini bulun. Size sorularda genellikle siz eksi 5 bulacaksınız, sonuç artı 5 çıktığı için eleneceksiniz örneğin. Sizi buradan yanlış yapmaya sevk edecekler. Buradan yanlış, bunu test edecekler sınavlarda. Çok çok yüksek oranda.
Yaptığınız çoğu yanlış da zaten sonuç artı 5 siz de eksi 5 bulduğunuz için yanlış oluyor. Yani 4 kere 7'nin 28 olduğunu bilmemenizden kaynaklı değil. O yüzden bu iki kuralı çok iyi bilmeniz lazım. Zaten birazdan nasıl da aklınızda en başta ilk öğrenirken nasıl çok daha kolay aklınıza tutabileceğinizi söyleyeceğim. Artı 2 eksi 2 sonuç eksi olur. 12 kere 2 çarparsam 24 çıkar. Yani sonuç eksi 24 olur. Burada da eksi 4 artı 7. Zıt işaretli. Biri pozitif, biri negatif. O zaman sonucum negatif olacak. 4 kere 7 kaç olacak? 28 olacak. Eksi 3 ile artı 6'yı çarptığım zaman eksi artı eksi yapacak. 3 kere 6 18 yapacak. Sonucum eksi 18 yapacak. Eksi 5 ile artı 7'yi çarptığım zaman bu negatif, bu pozitif. O zaman bu iki sayıyı çarptığım zaman sonuç negatif yapar. 5 kere 7 de 35 yapar. Gelelim buraya artı 8 ile eksi 8'i çarparsam. Biri pozitif, biri negatif. Bunların tabii ki çarpmada değişme özelliği olduğu için artı 8 ile eksi 8'i çarpmak ile eksi 8 ile artı 8'i çarpmak arasında bir fark yok. Yani burada birisinin başta, eksinin başta ya da sonda olması arasında bir fark yok. Artı 8, eksi 8, artı eksi, eksi yapacak. 8 kere 8 64 yapacağı için sonuç eksi 64 olacak. Artı 14, eksi 3 kaç yapacak? Öncelikle işaret analizi yapıyorum. Artı ile eksiyi çarparsam, pozitif bir sayı ile negatif bir sayı çarparsam sonucum eksi olur. 14 ile 3 çarparsam da sonuç 42 olur. Yani cevap eksi 42 olacak. Cevap böyle de yazabilirsiniz bu arada. Parantez içerisinde de gösterebilirsiniz. İkisi arasında hiçbir fark yok sonucu yazar iken. Bu parantezleri aslında genelde neyi de kullanıyoruz? Mesela burada çarpı var, burada artı var. İki tane işaretin yan yana gelmesi bir karışıklığa yol açabileceği için. Ya da mesela eksi 2 ile eksi 2 genellikle toplama çıkarma işlemlerinde daha da önemli bu. Eksi 2 eksi eksi 2 yaparken burada parantezi koymazsam eksi 2 eksi eksi 2 diye abuk subuk bir şey olur. O yüzden parantezleri yapıyoruz aslında. Burada niye koydum? Rahat rahat sayıyı ve işareti rahat görebilmeniz için koydum. Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi olduğu için ufacık değineyim dedim. Eksi 1 ile artı 17 neydi? Eksi 1 ile bir sayı çarpınca işareti değişiyordu. Aslında ayrıca bir özellik değil bu. Buradan geliyor. İki zıt işaretli bir sayı çarpmaktan geliyor. Eksi 1. Eksi artı eksi yapar. 1 kere 17 çarpmada etkisiz eleman olduğu için 1 17 yapar. Sonuç ne yapar? Eksi 17. Gördüğünüz gibi eksi 1 ile bir sayıyı yani artı 17'yi çarptığım zaman işaretini değiştirdim. Artı 17 eksi 17 oldu. Artı 15 ile eksi 2'yi çarptığım zaman artı eksi pozitif bir sayı ile negatif bir sayıyı çarparsam sonuç negatif yapar. 15 ile 2'yi çarparsam da sonuç 30 yapar ve cevabım eksi 30 olur. Peki.
Bölme işlemine geçmeden önce, bölmede de aslında aynı kural, aynı şey. Siz bu yeni öğrendiğinizi varsayalım ya da birçoğunuz belki de bu videoyu izlerken yeni öğreniyor olacaksınız. Nasıl ayırt edebilirim? Şu şekilde ayırt edebilirsiniz. Yani nasıl aklımda tutabilirim? Zıt işaretli olunca sonucun negatif, aynı işaretli iki sayıyı çarpınca sonucun pozitif olma durumunu. Hatta şurada bir yeni hemencecik sayfa açıp orada bunu da göstereyim. Artı ile artı ya da eksi ile eksi çarpıldığı zaman ne oluyordu sonuç? Pozitif oluyordu. Burada ikisi de şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Diğerini de hemen yazalım. Eksi ile artı ya da artı ile eksi çarpıldığı zaman sonuç negatif oluyordu. Eğer iki tane farklı işaret var ise bu negatif kelimesi de kelime anlamı da olumsuz değil mi? Pozitif de olumlu bir şey aslında. İkisi de aynı olduğu zaman sonuç olumlu oluyor. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. İki tane negatif, bir tane olumlu bir şey yapıyor. İkisi de aynı. Ama bu pozitif bir şeyin yanına bir negatiflik eklerseniz bu negatiflik bu pozitifliği alıp götürüyor ve sonucu da kendisine benzetiyor, negatif oluyor. Şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Aynı sayılar aynı işaretli olunca pozitif, farklı işaretli olduğu zaman farklı işaretli, zıt işaretli iki sayıyı ya da zıtı da burada bunu da duyabilirsiniz konu anlatımlarında ya da hocalarınızdan. Sonuç ne oluyor iki sayı çarparsam? Negatif oluyor. Şu şekilde de tutabilirsiniz farklı bir yol. Aynı işaret, aynı daha olumlu bir kelime anlamı da var değil mi? Aynı. Sonuç pozitif, yani daha olumlu. Farklı ya da zıt. Zıtlık nedir? Daha negatif bir şeydir. İlk anımsanan anlam olarak söylüyorum. Farklılık, yani farklılık kötü bir şey değildir tabii, negatif bir şey değildir ama aynıya nazaran aklınıza bu şekilde getirebilmeniz adınıza söylüyorum. Zıt, aynı deyince bir negatiftir bu diye de ilk etapta aklınıza tutabilirsiniz. Bunlara gerek var mı? Bence yok. Ama ek bir yoldur diye bazılarınızın daha iyi anlayabileceğini belki düşündüğüm için söylüyorum. Bunu en iyi nasıl öğreneceksiniz? Bol bol alıştırma yaparak, bol bol soru çözerek. Bol bol soru çözdüğünüz zaman zaten artık neyin ne olduğunu çok daha rahat bir şekilde anlayabileceksiniz. Herhangi bir şekilde bir şey ezberlemenize gerek olmaz. Gelelim bölme işlemine. Bölme işleminde de yine aynı şekilde aynı işaretli iki tam sayının birbirine bölümünün sonucu pozitif oluyor. Yani artı 24'ü Artı 6'ya böldüğümüz zaman ilk öncekini işaret analizi yapıyorum. Artıyı artıya bölersem, aynı işaretli iki tam sayıyı birbirine bölersem sonuç pozitif olur. Sonra 4 işlem kısmını yapıyorum. 24'ü 6'ya bölüyorum. 4. Yani sonucum ne oluyor? Artı 4 oluyor. Yani 4 oluyor. Artı 72. İşaretim artı. Artı 2'ye ne yapıyorum? Bölüyorum. Artıyı artıya bölersem aynı işaretli iki tam sayı bunlar. Birbirine böldüğüm zaman sonucum yine pozitif çıkacak. 72'yi 2'ye böldüğüm zaman da ne olacak? Sonuç 36 çıkacak. Yani cevabım da artı 36 olacak. Gelelim buraya. Eksi 8'i eksi 4'e bölüyormuşum. Eksiyi eksiye böler isem eğer aynı işaretli iki tam sayı olduğu için sonucum pozitif olacak. 8'i 4'e bölersem sonuç 2 olacak. Yani cevabım artı 2. Burada da eksi 12'yi eksi 3'e böldüğüm zaman ilk önce eksiyi eksiye bölüp işaret analizi yapıyorum. Aynı işaretli iki tam sayıyı böldüm. Birbirine sonuç artı çıktı. 12'yi de 3'e bölersem sonuç 4 çıkacak. Yani cevabım artı 4 olacak. Neymiş yine çarpmada olduğu gibi aynı işaretli iki tam sayıyı birbirine bölersem sonucum artı çıkar. Yani pozitif çıkar. Yine çarpmada gördüğümüz gibi bir sayıyı, bir tam sayıyı eksi 1'e bölersek eğer işareti değişir. Yani artı 3 eksi 1'e böldüğümüz zaman işaret neydi bu? Artı eksi olacak. Sayı değişmeyecek. Eksi 1'i eksi 1'e bölersem eksi 1'in işareti değişti. Eksi ne oldu? Artı oldu. Sayının kendisi değişmedi. Yine burada artı 81'i eksi 1'e böldüğüm zaman artı 81 ne oldu? Eksi 81 oldu. Eksi 12'yi eksi 1'e böldüğüm zaman eksi 12 ne olacak? Eksinin işareti artı olarak değişecek. Kendisi değişmeyecek. Yani cevabım artı 12 olacak. Yani neymiş? Bir tam sayıyı eksi 1'e bölersek işareti değişiyormuş o sayının. Ve gelelim tam sayılarda bölme işleminde farklı işaretli iki tam sayıyı birbirine bölersek ne oluyordu çarpmada? Farklı işaretli iki tam sayı çarpınca sonuç negatif oluyordu. Aynı şekilde zıt işaretli iki tam sayı böldüğüm zaman birbirine sonucum da negatif olacak. Bakalım hemen örneklerden. Eksi 9'du. Artı 3'e böldüğüm zaman bakıyorum önce sayıların işaretlerine. Biri eksi biri artı. O zaman cevabım eksi olacak. Bu eksilik bu artılığı da götürdü. Kötülük burada eksi oldu. Peki 9'u 3'e böldüğüm zaman ne olacak? 3 olacak. Yani cevabım ne olacak? Eksi 3 olacak. Gelelim buraya. Eksi 16'yı artı 4'e bölüyorum. 1 eksi 1 artı. Ne olacak o zaman? Zıt işaretli bunlar. Zıtlık neydi? Zıtlık, kötülük aklımıza geliyordu. Sonucu da eksi yapacak. Negatif yapacak. Daha sonra 4 işlem kısmını yapıyorum. 16'yı 4'e böldüğüm zaman 4 buluyorum. Cevap ne oluyor? Eksi 4 oluyor.
Hemen bu ikisine de bakalım. Artı 60'ı eksi 12'ye böldüğüm zaman artı eksi. Burada eksiyi gördük. Birisi artı birisi eksi. Zıt işaretli. O zaman zıtlık geliyor cevaba da. Yani sonuç eksi olacak. Hemen sonra 4 işlemi yapıyorum. 60'ı 12'ye bölersem ne olur? 5 olur. Cevap ne olur? Eksi 5 olur. Artı 100'ü eksi 100'e böldüğümüz zaman ne oluyor? Biri artı biri eksi. Farklı iki işaretli iki tam sayıyı birbirine böldüğümüz zaman cevabım, sonucum negatif çıkıyor. Önce işaret analizi yapıyorum. Sonra 100'ü 10'a bölüyorum. 100'ü 10'a bölersem ne olur? 10 olur. Cevap ne olur? Eksi 10 olur. Yani neymiş? Tam sayılarda çarpma ve bölme işleminde iki sayıyı çarparken ya da bölerken aynı işaretli ise bu iki sayıda sonuç pozitif oluyor. Eğer zıt işaretli iki sayıyı birbiriyle çarparsam ya da birbirine bölersem sonuç negatif oluyor. Bu konuyla ilgili birçok tabii ki soru var, soru tipleri var. Bunun için önce bir konu anlatım kısmı aslında bunun sadece bu. Daha sonra göreceğiz, o videolarda izleyeceksiniz. Rasyonel sayılara geçmeden önce işlem önceliği var, kuvvet var. Yani üslü sayıların birazcık giriş bölümü var. Ama ondan önce bu çok temel olan iki bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Ve tüm soruları aslında bu bilgileri kullanarak çözeceğiz. Sizlere soru çözüm videosu da çekeceğim. Belki de şu anda siz bunu izliyorken çekmişimdir, izleyebilirsiniz. Hem kanaldan hem de ozancorum.com'dan. Günün sorusunu, yani bir soru bölümünü bu konuyla ilgili çözüp de yorumlara atacağınız sorudan önce bu videoyu beğendiyseniz artık her videoda bunu hatırlatacağım. Mutlaka videonun altındaki beğen kısmına, beğen butonuna basın. Eğer daha da beğendiyseniz, yeni videoları daha çok izlemek istiyorsanız ve kaçırmak istemiyorsanız mutlaka kanala abone olun. Videonun açıklama bölümünde de var. Videonun sağ altında ufak baykuşa tıklayabilirsiniz. Sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Bu konuyla ilgili dediğim gibi bol bol soru çözmeniz gerekiyor ve şu anda sağ üstte bir i butonu var. Oraya tıklarsanız eğer orada forumumuzdaki bu konuyla ilgili çalışma kağıdını bulabilirsiniz. Orada bir sürü soru var. O soruları çözerek antrenman yapabilirsiniz. Bu videoda öğrendiklerinizi pekiştirebilirsiniz. Bundan sonra çekeceğim bütün videolarda da bu şekilde sizlere testler, alıştırma kağıtları da sunmak istiyorum. En azından videoyu izleyip kuru kuru burada soru çözüm videoları olsa bile matematik ve sayısal derslerde soru çözmek çok önemli. Bu alıştırma kağıdının da linkini hem oradaki i butonundan erişebileceksiniz hem de videonun açıklama kısmından da erişebileceksiniz. Ve konu anlatım özetiyle birlikte de ozancorum.com'daki video ders bölümünden de bu videoyu izleyebilirsiniz. Gelelim günün sorusuna. Bu a bölü artı 2 eşittir eksi 6. 12 bölü b de eksi 3 ise a artı b kaçtır? Bunun da cevabını YouTube yorumlara ya da videoyu siteden izliyor iseniz de sitedeki videonun altındaki yorum bölümüne yollayın bakalım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.